Gençler, 1200'lü yıllarda yaşamış, oturmuş ilerideki filmlere malzeme çıksın diye robot yapan bir adam tanıyorum. Adı El-Cezeri. Konum 800 yıl öncesi. Cihaz, fil saati. Düşünün, ne elektrik var ne pil. Sadece su gücüyle tıkır tıkır çalışan, zamanı gösteren ve hareket eden figürler tasarladı. Bu bir saatten çok o dönemin en havalı gösteri aracıydı. İçindeki robotlar her yarım saatte bir dans ediyor, kafa sallıyor ve zil çalıyordu. Resmen ilkel bir konser.
El-Cezeri bu icatlarla sadece bilime değil, gelecekteki Hollywood senaristlerine de ilham verdi. Yani otomat, robot ve sibernetik. O olmasaydı Terminator filmi olur muydu? Oo, ne korkunç. O yüzden teşekkürler El-Cezeri.
Tarihe mal olmuş fakat gençlerimize aktarılamayan bu sıra dışı çılgın bilim adamlarını ve ilginç hikayelerini keşfetmek için bizleri takip edin.